Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Car Parking'de bir tane hız hilesi videosu çekmiştim ve bu çok izlenmişti. Ben de bunun ikincisini çekeceğim demiştim ve çekiyorum şu an. Bugün yanımda bir tane YouTuber arkadaşım var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum senin kanalın adı neydi? Onun da yorumlarda sabitli. Ona da gidip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan yapılışına geçelim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi yapılışına geçelim. Aracımız Nissan 350Z. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce buradan Gearbox ayarına geliyorsunuz. Bu final kısmını 63'e alıyorsunuz arkadaşlar. Ama sadece 63, yani sadece finali alıyorsunuz. Diğerkileri hiç ellemiyorsunuz. 63'e aldıktan sonra motoru full güçlendiriyorsunuz arkadaşlar. Her şeyin sonunu takıyorsunuz yani. Bunları yaptıktan sonra başka bir şeyimiz yok. Sadece Gearbox'u 63 yapıp bir de motoru güçlendiriyorsunuz. Bu kadar. Şimdi isterseniz bir oyuna girelim. Ayarımızı test edelim arkadaşlar. İşi yaptık. Aracımı şu anda görmüş olduğunuz üzere birinci viteste ve şimdi gaza basacağım dümdüz yola doğru. İsterseniz basıyorum. 3, 2, 1. Bu arada kanka sen de dene, tamam mı?
Tamam ben de.
Tamam kanka, ben basıyorum.
Amına koyayım, sen neredesin?
Ben kanka şu anda ben 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240.
Aa sen hızlandırmayı mı alacaksın?
Çok hızlı kanka ya.
Lan araba gerçek. Dur lan. <laughs> Araba gitti.
No küfür gelmedi.
Aga araba gitti. Lan bas lan.
Lan bu ne oğlum? Ben dümdüz gittim gittim aşağı uçtum bir denize.
<laughs> Kanka baga girdim.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Oyun kafayı yedi. Ayar böyleydi. Gördünüz birinci viteste. Ha, yola geldim. Birinci viteste yani 500 falan oldu yani. Gayet güzel. Videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Dediğim gibi Gart on neydi senin?
Garton Game kanka, Garton Game.
İşte Gart On Game kanalında abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.